Arkadaşlar merhaba, ben Faruk Yenici. Derslerimizde size simülasyon programı olan Arena'nın nasıl kullanılacağını öğreteceğim. Derslerimizi yoğun olarak Üretim ve Hizmet Sistemlerinde Simülasyon ve Arena adlı kitap, Kırıkkale Üniversitesi'nden Endüstri Mühendisliği Bölümü Doçent Doktor Ahmet Kürşat Hocamızın hazırladığı kitap üzerinden yürüteceğiz. Mümkün olduğunca kitaba paralel kalmaya çalışacağım. Kitaptaki örnekleri çözmeye çalışacağım. Programın e, ilk dersinde programın nasıl yükleneceği ile ilgili bilgi vermek istedim. Sonrasında kullanacağımız, yoğun olarak kullanacağımız modüllere kısaca bakacağız. Arena simülasyon programı Arena'nın resmi internet sitesinden indirilebilir. Google'a Arena Simulation yazdığınızda bu site zaten direkt karşınıza gelecektir. Burada Download ve Free Trial var. Ee, burada Free Trial'dan deneme sürümü, yani öğrenciler için ücretsiz Arena programının yapıcısı, yapımcısı tarafından sunulmuş hizmet var. Bu bilgileri girerek mail adresimize download linkini alabilirsiniz, yükleme linkini. Bu bilgileri girdikten sonra mail adresimize böyle bir mail gelecek. Buradan download Arena'ya tıklayarak aşağıdaki zip dosyasına ulaşabilirsiniz. Ben yavaş olduğu için kendim Türkçe bir internet sitesinden indirdim. Denedim, uygun, kullanabilirsiniz. ramazanera nokta net. Bu arkadaşımız sanırım endüstri mühendisiymiş. Sitesinde endüstri mühendisliği temel programlarıyla ilgili bilgiler veya programlarda bulabilirsiniz. Siteyi ziyaret etmenizde fayda var gibi görünüyor. Buradan download linkine tıkladığınızda siteden Arena Simulation, Arena Simülasyon on üç nokta beş programını görebilirsiniz. Buraya tıkladığınız zaman download linkine ulaşacaksınız. Download linkine tıkladığınızda program otomatik olarak bilgisayarınıza zip dosyasını yükleyecek. Bu zip dosyasını bir yere çıkarmanız gerekiyor. Zip dosyasını ben kendi dosyalarım içerisinde <clears throat> Buraya açtım. Dosyaları buraya çıkart deyince bu dosyanın içerisine çıkartacak. Buradan autorun'ı çalıştırırsanız eğer next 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 diyerek programı kolayca yükleyebilirsiniz. Yükleme esnasında sizden e, bir şifre isteyebilir. Oraya next dediğiniz zaman direkt geçiş yapabilirsiniz. Yazmanıza gerek yok kodunuzu. Kod yazmadan programı çalıştırabilirsiniz. Bunu yükledikten sonra bilgisayarınızda e, Rockwell Software adlı bir klasör oluşacak. Programın yapımcısı, yazılımın yapımcısı firma Rockwell olduğundan Rockwell adını kullanmışlar klasörde. Bunun altından Arena'dan Arena programına ulaşabilirsiniz. Başlat menüsü bu şekilde olmayan arkadaşlar için bilgisayarınızın C'sinde Program Files, Program Dosyaları adlı klasör içerisinde Rockwell'i arayacak olursanız dosyaya ulaşırsınız diye tahmin ediyorum. Arena'ya gireceksiniz buradan. Arena programını çalıştıracaksınız. Programı inceleyecek olursak <clears throat> programı çalıştırdığınızda bu şekilde bir ekran görüntüsüyle karşılaşacaksınız. Ekran görüntüsü üzerinde toolbar adını verdiğimiz bir çubuk olacak. Buradaki toolbarlar hareket ettirilebilir ya da buraya yeni toolbarlar eklenebilir. <clears throat> Bunları daha sonra ayrıntılı olarak zaten göstereceğim. Bu tarafta da Project Bar adını verdiğimiz e, kullanacağımız prosesler bulunuyor. Bunların da detaylarını ilerleyen derslerimizde vereceğim. <clears throat> Bu e, üst menü dediğimiz menü çubuğunda da e, aşina olduğumuz bazı bir takım bilgiler mevcut. Yeni sayfa açma, yeni dosya açma, yeni proje oluşturma, farklı kaydetme gibi seçeneklerini ya da işte kes, kopyala, yapıştır seçenekleri ya da prosesle ilgili görüntülerin seçenekleri. Mesela genelde grid kullanılır, e, proseslerin dizimi, yani görsel olarak kontrol edilebilmesi için. Burada özellikle yoğun olarak bir şekilde kullanacağımız run bölümü var. Burada run bölümünden e, setup ayarlarımızı yapmamız gerekecek. Bu setup ayarları proje ile ilgili ayarlarımız.
Ve Replication Parameters dediğimiz e, program, yani simülasyonumuz ne kadar süreyle ve kaç kere çalışacak gibi ayarların yapıldığı yer. Bunları da yine ihtiyacımız olduğunda göstereceğiz. Burada mesela Project Parameters'ta e, istatistiklerimiz, düzenlenecek istatistiklerin neler olduğu burada seçilebiliyor. Şimdi simülasyon programı için e, en temel olarak bir ürünümüzün gelmesi lazım. Ürün geldikten sonra bunun işlenmesi lazım. İşlendikten sonra çıkışının olması lazım. <clears throat> Bu çizgiler otomatik bağlanmadıysa bunları şuradaki e, toolbarımızdaki connect özelliğiyle buradan istediğimiz yere bağlayabiliyoruz. Ürün girdi, işlemi yapıldı ve çıkışı yapıldı. Temel olarak bu şekilde simülasyonumuzu oluşturacağız. En temel yapısı simülasyonların, simülasyonların bu şekilde. Buna ekstra olarak yine yoğun bir şekilde kullanacağımız karar verme özelliği, birleştirme, paket yapma ya da bu birleştirilen paketlerin ayrılması ya da bir atama yapılması. Mesela nasıl bir atama yapılabilir? A ürünü girdiğinde işlenir çıkar. Bu kolaydır. Yalnız e, bize A ürünü değil de A B ürünü geliyorsa, hatta iki farklı yerden A B ürünleri geliyorsa, buradan A B ürünü, diğer taraftan A B ürünü geliyorsa, bu A ve B ürünleri hangi prosese girecek, hangi proseste ne kadar süreyle işlem görecek gibi özellikler gittikçe karışık bir hale gelecektir. Bunları kontrol etmek için assign koyarak e, atama yapmamız gerekiyor. Bu atamaların ne olduğunu da örneklerimizde daha iyi anlayacaksınız. İki farklı e, sipariş aldığımız firmadan üretim için mesela buradan A B ürünü isteniyorsa bizden, buradan da A B siparişi geldiyse ne olacaktır? Bunları bir şekilde hangi prosese gireceğini, A ürünün hangi prosese gireceğini, B ürünün hangi prosese gireceğini belirle, belirlememiz gerekiyor. Bunu da işte assign modülüyle yapıyoruz. Prosesiyle.
Bu modüllerden yine kullanmamız gerekecek olan record var. Record genelde e, isteğe bağlı olarak kullanılabiliyor. Simülasyon programı zaten yeterince istatistik veriyor ama özel bir istatistik almamız gerektiğinde mesela ne olabilir? E, dispose'un önüne, yani çıkış modülümüzün önüne record'u koyduğumuzda bu işlem bize çıkacak ürün sayısı gibi belirli spesifik e, bilgileri verebilir. Mesela bu prosesten gelen ürün sayısını verir. Şu prosesin önüne eklersek bu prosesten gelen ürün sayısını verir. Bu tür özel bilgileri almamız için de record'u ayrıca kullanmamız gerekecek. <clears throat> Bunları da yine örneklerimizde detaylı olarak açıklayacağım. Bu dersimizde proseslerin temel özelliklerine de kısa bir bakış yapalım. Prosesleri, modülleri ekrana yerleştirdikten sonra üzerlerine çift, çift tıkladığımızda özellikleri açılacak. Bu özellikler e, buradan doldurulabileceği gibi bu aşağıda da yine gördüğünüz gibi create beş, işte entity type, type, value, değerler, units gibi bilgiler buradan da değiştirilebiliyor ya da düzenlenebiliyor. Genelde çift tıkla düzenlemeler yapılır. Aşağıdan kontroller yapılır. Kontrol etmek için kullanılır daha çok aşağı taraf. Bunun sebebi de bir modülün içerisinde nelerin değişe, değiştirilebileceğinin görsel olarak daha rahat algılanabilmesi diye düşünüyorum ben. Burada mesela e, gelen ürünün adı değiştirilebilir. A ürünü ya da B firması gibi isimlendirmeler yapılabilir. Burada Entity Type e, gezen birim özelliği Entity Type bir olarak da kalabilir. Bunu e, değiştirebil, yani direkt şu assign'da yaptığımız tam tanımlama işlemini burada da yapabiliriz. Ama bu burada yapmak genelde tercih edilmez. Assign'larla atamaları yaparız biz. Burada yine geliş tipi olarak e, işte ne şekilde geleceğiyle ilgili bilgi var. Buradan kendimize uyan özelliği seçmemiz gerekiyor. Bunu seçtikten sonra bizden istenen bilgiler, işte geliş zamanları, max, maksimum ulaşım zamanları gibi bilgiler istenir bizden. Prosesin özelliklerine bakarsak, prosesin yine adını değiştirebiliriz. Mesela makine adı verebiliriz. Freze, torna gibi makinelerin adlarını.
En önemli bölüm diyebileceğimiz yer burasıdır. Action bölümü. Yani bu action bölümünde bir ürün e, bu prosese girdiğinde ürünün başından geçecek olay anlamına gelir bu. Yani burada sadece gecikme mi olacak? Delay beklemek demek. E, seize almak demek. Release, release de e, bırakmak demek. Yani dışarı çıkarmak demek. Burada sadece bekleme işlemi gerçekleştirilecekse delay. E, seize delay alır ve bekletir. Seize delay release genelde en fazla kullandığımız özelliktir. Bu alır, ürünü işler ve daha sonrasında bırakır. Bir de delay release var. Bekletir, bırakır. Bu özellikler kullanılabilecek özellikler. Biz genelde seize, delay, release'i kullanırız. Burada priority e, öncelik demek. Bu önceliği nerede kullanırız? İki tane prosesimiz varsa A ürünü proses dörtte de dörtte de beşte de işlenebiliyorsa eğer, yani iki tezgahta aynı işi görüyorsa, mesela birisi freze tezgahı olur, birisi başka bir tezgah olur. İki tezgahta da aynı ürün işlenebiliyor durumda olur. Ama birisinde mesela dört nolu tezgahımızda ürün işleme hızı daha fazla, daha hızlıdır. Proses beşte daha yavaş ürün işlenir. Onun için proses dörtte e, priority belirlememiz gerekiyor ki ürün geldiğinde proses beşe değil de proses dörde girsin. Kuyruk e, sıralarına göre hareket ettirme gibi e, özelliklerimiz olacak. Yine örneklerimizde daha detaylı anlatacağım. Buradan e, önceliği yüksek mi, orta seviye mi yoksa düşük seviye mi onun ayarı yapılabiliyor. Resources dediği gelen e, ürünün, yani gezen birimin kaynağının ne olduğu. Burada resources'ı e, atama yaptıysak eğer seçebiliyoruz. Burada direkt kendisi çıkacak zaten. Hangi kaynak olacağı, bu proseste işlenecek ürünün ya da e, bu prosesten geçecek, bu işlemden geçecek müşterinin hangi tip olduğu burada seçilebilecek. Bunun ayarını yapacağız. Yine aşağıda e, dağılım ayarları var. Hangi dağılımla buraya müşteri gelecek, hangi dağılımla hareket edilecek, onun seçimi. Buradaki seçime göre yine değişken değerler isteyecek bizden. E, Mean ortalama demek. Ortalama ürün, yani bize soruda verilmiş olan ya da önümüzdeki örnekteki ortalama buraya, standart sapma buraya gibi bilgiler buraya yazılacak. Sonrasında record, record'a girmeden decide'ı da anlatayım sizlere. <clears throat> Decide ne işe yarar? Decide karar verme demektir. Decide'dan true ve false seçenekleri çıkar. Bunu tabi e, çeşitli şekillerde değiştirmemiz mümkün. Bunu örneklerde yine ben size detaylı olarak anlatırım. Ee, kısaca söyleyecek olursak yüzdeye göre seçim, yani buraya gelen ürünlerin yüzde ellisini true'dan, yüzde ellisini false'dan ya da buraya işte yüzdeyi değiştirerek yüzde yetmişini true'dan, yüzde otuzunu false'dan çıkar gibi bir seçeneğimiz olabilir. Ya da buraya gelecek ürünün tipini seçebiliriz. İşte değişkenin şeklini seçebiliriz. Ee, davranış özelliği, girdi tipi, değer gibi bilgilerini buradan seçip ona göre true ya da false yaptırtabiliriz. Programın yine özelliği olarak e, mouse'un orta tuşu, scroll bottom dediğimiz orta tuşu hareket ettirdiğinizde yukarı aşağı gittiğini göreceksiniz. Eğer kontrole basılı tutarak bunu yaparsanız e, ekrana yaklaşma ve uzaklaşma işlemini yapabilirsiniz. Burada Decide'ı daha yakından görürseniz daha iyi olur. Decide'a bir giriş, yine bunu bağlayalım. Prosesten Decide'a geliş, karar verme. Kararda bizim belirttiğimiz ifade doğruysa doğrudan çıkış, eğer yanlışsa yanlıştan çıkış gibi bir karar mekanizması. Decide'da bu şekilde kullanıyoruz. Ayarların dediğimiz gibi, dediğim gibi burada two-way by chance dediğimizde ortalamaya göre karar verme ya da two-way conditions dediğimiz duruma göre karar verme. İşte e, değeri, gelen ürünün değeri, davranışı, girdi tipi e, gibi özelliklerle ya da dağılım yaptırarak bu, burada karar verdirtebiliriz. Gelen gezen birimin ne yönde hareket edeceğine dair bir karar aldırtabiliriz. Bununla birlikte yine <clears throat> kullanım oranı hemen hemen aynı olan batch ve separate, separate özelliğimiz var. Bunlar ne işe yarar?
Batch paketleme, birleştirme olarak çalışır. Separate de bu birleştirilen paketlerin ya da paket halinde gelen siparişlerin, paket halinde gelen şeylerin ayrılmasına olanak sağlar. Mesela bizden ürün çıkışı beşli paketler halinde isteniyorsa biz ürün çıkışının önüne bir batch ekler. Bunu çıkışa götürür. Beşli paketler halinde çıkmasını sağlarız. Yine bunun özelliklerine bakacak olursak burada kalıcı ve geçici olarak paketleme özellikleri görülüyor. Permanent dediğimizde kalıcı olarak bunları paketleriz. Çıkışı paket olarak alacağımız zaman genelde permanent kullanırız. Paket olarak çıkışlar direkt e, siparişe yönelik depoya gidebilir. Ya da e, temporary diyerek biz bunu genelde temporary'yi proses öncesinde kullanırız. Bu da şu işimize yarar. Prosesin öncesinde prosese giden ürünler paket olarak beşli onlu paketler halinde taşınarak gitmesi gerekir mesela. Prosese gider. Prosesten sonra ise bizim bunları başka bir prosese göndermemiz için tekli şekillere ayırmamız gerekir. Ne oldu? Ürün geldi. Paket yaptık bunları. Beşli paketler haline çevirdik. Beşli paket halinde prosese gönderdik. Proseste beşli beşli bunlar işlendi. Buradan çıktıktan sonra separate modülüyle biz bunları ayırıp birli hale getirip diğer bir prosese yolladık. Bunu yapabilmemiz için de işte ürünü geçici olarak, yani temporary olarak paketlememiz gerekiyor ki daha sonrasında separate ile ayırabilelim. Bu kaçlık paketler yapacağımız. Burada save creation dediği son giren mi pakete dahil olacak, ilk giren mi pakete dahil olacak, ilk gelen mi pakete dahil olacak. Yoksa sum toplam mı alacağız, yoksa ürün değişkenliğine göre mi paket yapılacak? Bunların seçildiği yer burası. First in, first out gibi ifadeler daha önceden duymuşsunuzdur ya da last in, first out, FIFO, LIFO dediğimiz şeyler. Onun seçimini burada yapıyoruz işte.
Burada yine gezen birim mi yoksa davranış özellik mi seçilecek, onun seçimi var. Separate'de dediğimiz gibi yüzde yine batch, batch'in ayrımını yaptığımızı düşünelim. yüzde ellilik paketler halinde mi ayıracağız bunu yoksa değerlere göre mi ayıracağız? Buradan seçiliyor bu da. Record'a bakalım. <clears throat> Ürün işlendi, geldi. Eğer ürün onayı verildiyse record'a girildi. Eğer ürün ürünün mesela yüzde e, şöyle yapalım. Bir tane daha çıkış koyalım. Eğer ürünümüz hatalı üretim değilse kalite kontrolü yapıldıktan sonra bu decide kalite kontrolü olarak düşünelim. Eğer ürünümüz hatalı ürün değilse true'dan çıkacak. Bu işte yüzde yetmişi olsun, true'dan çıksın. yüzde otuzu da hatalı ürün olarak tekrar işlenmek üzere ayrılsın. Record'la şimdi buradan atıyorum yüz ürün girdiyse yüzde yetmişi record'a dahil olacak. yüzde otuzu record'a dahil olmayacak. Bu record'da işte yüzde yetmişlik bölüm üzerinde özel e, kayıtlar tutabiliriz. Çeşitli özelliklerini belirleyip buradan record özelliğiyle bunun kayıtlarını detaylı bir şekilde alabiliriz. Dispose'da direkt çıkışı veriyor zaten. Sadece adını değiştirebiliyoruz. Burada da e, kayıt istatistik alıp almayacağımızı soruyor. Gezen birimin istatistiğini kaydedeyim mi diye bir bilgi var sadece. Genelde zaten seçili olur. Bu şekilde çalıştıracağımız programla, kuracağımız proseslerle çeşitli şekillerde bunların ayarlarını yaparak e, ürünümüzün istatistiklerini hem görsel olarak hem de e, belge üzerinde görebiliyoruz. Arena simülasyon programı da bize bu bilgileri bir program aracılığıyla hem görsel olarak hem de e, dediğim gibi sayısal olarak görmemize fayda sağlıyor. Bu dersimiz bu kadar. Bundan sonraki derslerimde örnek çözerek programı anlatmaya devam edeceğim. Bu modüllerin tamamının e, detaylarını görmeye başlayacağız. Mesela kuyruk, e, proses kuyrukları ya da paketleme kuyrukları gibi detay özellikler var. Onları sizlere yavaş yavaş aktaracağım.
Bu dersimiz de bu kadar. Görüşmek üzere.